Çok iyiyim be! Kısa bir arayla videoyu bölüyorum. C S iki oynarken kullanmayı çok sevdiğim bazı skinleri sizlerle paylaşıyorum. Bu yüzden bir skin çekilişi düzenliyorum. Çekilişe katılmak için Discord kanalıma katılarak belirtilen kanalda istenilen bilgileri girmen yeterli. Kazananlar rastgele bot tarafından seçilip Discord üzerinden duyurulacaktır. Çekiliş on iki Haziran'da açıklanacak. YouTube kanalıma abone olup destek vererek daha farklı skinlere de sahip olabilirsiniz. Neyle sıktı lan o? Al kahpenin evladı. Siktir git. Çok iyiyim be. Çok iyiyim be.
Do you have bomb?
Ya bu ruşları yapmışım, bir de bomba mı kurayım ya? Bir mermim kalmış. İşte. Bu kadar ya.
Denedik.
Ya söyledim o kadar ya.
Tamam biliyorum, ne yapayım abi?
Geliyorum.
Öldü bir. Öldü iki. Helal onu da vurmuşum.
Nerede Gökhan? Mutlu göremiyorum.
Geçemez.
Bunlar al.
Biri gitti.
Tam bir tanesi bu.
Dedim.
Oo.
Ben gideyim.
Bekle Furkan, ben ölürsem sen git.
Ben ölürsem sen git.
Sen ölürsen ben gitmem.
Abi! Canım az zaten canım.
Allah Allah.
Abi sol.
Dur diyorum işte.
Nice. At bombanı artık.
Siktir git amına koyayım.
Ölmüş adam zaten kadar.
Ya yılan gibi yürüyor.
Ben de. Dur. Bekle.
Tam pikleme. Pikleme, bomba sende.
Dur dur dur.
Pikleme.
Ananı sikeyim, taktiğe bak.
Çok etkili oldu.
Abi izle sadece.
Ölürsen ananı.
Arabada işte duyuyorsun. Devam et, devam et, devam et oradan.
Dolaş oradan, dolaş oradan, dolaş oradan.
Nereye bakıyorsun gerizekalı? Senin ben an- Nice.
Öldün.
Biz on almış. Tamam abi.
O nasıl sıkmak lan?
Yemediği bir yarramı.
On değil.
Sektör gel.
Ya hile falan değil bu amına.
Ölmüyor. Bir can lan. Bir.
Bombayı niye bıraktınız acaba?
Burada. Nice.
Beni gördün mü? Önümdeki adam vuramadım bir türlü. Üste bak ha Furkan.
Tünel gelebilirse.
Tünelde ben, tünelden ne?
Silah var, silah var.
Vur.
Oğlum.
Arkaya dikkat et. İki var. Üç var lan orada.
Öldü. Bir öldü. Bir dur. Ha. Senin de ananı ya. Senin ne sikin var burada ya.
Hepimiz hepimiz. Şunu benden alsana.
Bak. Bak. İki tanesi rushladı. Çabuk.
Tünel. Gökhan tünel.
B'ye bakıyorum ben abi.
Kanka nasıl?
Öldü bir.
iki yedi, iki yedi, iki yedi. Nice.
O da öldü.
Nice.
Lan oğlum karda kar kar.
Basıyor mu lan?
Lan.
İlla sana oynayacak.
Short'tan da oynayabilir.
He?
Aynen orospu çocuğu.
Nice.
Yapma. Yapma. Yapma.